Yettiği kadar.
Kızlar görüyor musunuz? Kaydırak ıslanmış. Biz bu kaydıraktan nasıl kayacağız şimdi? Nasıl kayabiliriz? Bak hem çamur olmuş.
Yukarıda bir çocuk var.
Gelme gelme, buradan kayma, burası ıslak. Islanırsın yoksa. Pantolonun ıslanır. Yukarıda merdiven var. Şurada merdiven var. Yukarıdan çıkabilirsin. Oradaki merdivenden çıkabilirsin yukarıya. Tamam, oradan kayabilirsin ama buradan kayma. Bak burası ıslak. Islak burası. Pantolonun ıslanır. Islanmasın pantolonun sonra. Eve gitmek zorunda kalırsın. Islanmış, yağmur yağmış, burası ıslanmış.
Anne.
Diğer kaydıraklar hiç ıslak değil ama sadece burası ıslak.
Anne. Anne. Bir peçete var ki silelim. Arkadaşlar sıra geldik en güzel kaydırağa.
En güzel kaydırak, evet, yuvarlak kaydırak çok güzel.
Gelin kayalım.
Allah'tan orası ıslak değil yani. Orası ıslak olsaydı oradan kayamayacaktınız. Sadece burası ıslak. Kaç tane kaydırak var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kaydırak var. Bir tanesi ıslanmış. Diğerleri ıslak değil. Neredesin Umay?
Baba.
Yuvarlığa mı bineceksin?
Evet.
Tamam, yuvarlığa binebilirsin. Sıla oradan çıkma. Oradan yukarı çıkamazsın. Bak hem dolambaçlı hem de çok yüksek. Nasıl çıkacaksın yukarıya?
Çıkabiliyor ama insanlar var.
Ama çıkamazsın bence.
Ben
Çünkü hem kapalı, boyun yetişmez. Kafan çarpar. Umay geliyor galiba.
geliyor.
Merhaba Umay. Gelin şu kaydırağı silelim mi?
Silelim.
Peçete vereyim ben size. Bu kaydırağı bir silin, temizleyelim. Sonra da kayarsınız. Olur mu?
Olur.
Tamam, dur bakalım. Çantamdan hemen peçete çıkarıyorum. Hadi peçeteyi çıkardım ben. Ver çantamı sen bakalım bana. Peçeteyle silin ama bir tane peçete bana bırakın, tamam mı? Şöyle fazla suyunu ben ayağımla atayım.
Bir dakika, ben çok teyze.
Çünkü yoksa peçetemiz yetmeyecek. Şurayı şöyle alayım. Heh. Tamam.
Sil.
Temizleyebilirsiniz.
Sil.
Hadi başka çocuklar da kaysın. Hem siz de kayın. Temizleyelim. Ay peçeteler çok ıslandı. Bir tane daha verebilirim istiyorsanız.
Tamam.
Bitti mi?
Bitmedi.
Vereyim mi peçete?
Ver.
Alın. Çantamın içinden bak Sıla burada görünüyor. Al. Birer tane daha alın. Bana bir tane bırakın çünkü Umay'ın burnu akıyor. Burnunu sil. Ama bunları geri çöpe atacağız. Buna göre burada bırakmamamız lazım. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Ver peçeteyi bana tekrardan.
Aa! Geliyor böyle.
Evet, orada topraklar da var sanki şuralarda. Onları da alın.
Ben alıyorum.
Evet.
Oldu.
Yukarılar değil, aşağılar Umay'cığım. Aşağılar ıslak.
Bak.
Bak şu aralar var ya.
Şu alan.
Sıla'nın yaptığı.
Ha.
Evet. Orada çukurluklar var. Oraları silebilirsin.
Anne orada ben silemem.
Evet. Oldu mu?
Olmadı dur.
Bir tane daha peçete verebilirim.
Yok. Evet şöyle ver.
Son. Hadi onları çöpe atın. Toplayın.
Bir dakika.
Yerleri kirletmeyin. Çöp nerede var? Aha bak burada bir tane çöp var. Tamam. Sen de at. Al şu peçeteyi Sıla. Şununla da silebilirsin. Hı.
En büyük hayalim hangisi?
Sil bakalım. Aralarını sil. Evet. Evet. Kurudu mu? Kurudu de sanki değil mi? Kalmadı bir şey. Evet. Şimdi kayabilirsiniz artık.
Evet.
Tertemiz oldu.
Yanmalı.
Aferin size.
Şuralar.
Bitti bitti, kalmadı bir şey. Oralar kuru.
Akaldı.
Şimdi kayabilirsiniz. Hadi bekliyorum. Bak biz temizledik burayı, biliyor musun? Islaktı, temizledik. Hadi artık kayabilirsiniz. Gelin bakalım. Çöpümüzü de çöplere attık. Yerlere atmadık tabii ki. Yerlere çöp atılmaz. Hadi Sıla'cığım. Artık rahatça kayabilirsiniz. Başka çocuklar da kayabilir. Kaydırağı temiz.